Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Başrollerinde Halil İbrahim Ceyhan, Sıla Türkoğlu'nun yer aldığı Emanet dizisinin yeni bölüm paylaşımları, yeni bölüm görüntüleri gelmeye devam ediyor ve çekimler sırasında olan kamera arkası setten olan görüntüleri de sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Emanet dizisini büyük bir heyecanla bekleyen ve büyük bir merakla bekleyen izleyicilerimiz için hazırladığımız birbirinden özel videoları sizlere sunuyoruz ve beğeneceğinizi umuyoruz. Kanalıma destek olmayı, abone olup yorum yazıp beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntülerle, en güzel karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
Yorum.